Merhaba Resetters. Ben Dr. Mindy. Birçoğunuz bana hangi orucu tutmam gerektiğini soruyor. Bu yüzden size farklı zaman aralıklarındaki oruçlar için farklı bakış açılarımı aktarmak istedim. Hangi saat aralığında neler aktive oluyor gibi. Bu yüzden bu harika tabloyu size sunmaktan gerçekten heyecan duyuyorum ve sizin için doğru orucu bulmanıza yardımcı olmak istiyorum. O yüzden hazır olun çünkü bu saatlerin her birini tek tek ele alacağım. Böylece kendiniz için doğru seçimi yapabileceksiniz. Her zamanki gibi bu videoyu beğendiyseniz lütfen bunu dünyayla paylaşın. İnsanları zayıf metabolik sağlık durumundan kurtarmak için bir misyonum var ve bunu yapmanın yollarından biri de bu. Kanalıma yeni geldiyseniz hoş geldiniz. Burada bir sürü bilgi var. Lütfen abone olun. Böylece yayınladığım her videoyu izlemiş olursunuz. Hayatınızı değiştirebileceğiniz yönleri görün. Tıpkı bu videoları takip eden yüz binlerce insanın yaptığı gibi. Ve her zamanki gibi bu videomun da sizlere yardımcı olmasını umuyorum. Tamam. Hadi kendiniz için doğru orucu nasıl seçeceğinize bir bakalım. Kendinize sormanız gereken ilk soru neyi başarmaya çalıştığınızdır. Yıllar boyunca size verdiğimiz, sizlerin en çok sevdiği şeylerden biri de orucun faydaları tablomuzdur. Eğer bunun bir kopyası sizde yoksa yorumlara orucun faydaları tablosu yazın ve size bu tabloyu ulaştıralım. Ne kadar süre oruç tutmanız gerektiğini ve sizin için en iyi olan haftalık oruç alışkanlığının nasıl olması gerektiğini anlamanıza yardımcı olmak için tabloyu zihnimde yeniden düzenledim. İşte yeni tablom, her bir farklı aşamayı adım adım anlatacağım. 15 dakika ayırın ve sizin için en akıllıca seçimi nasıl yapabileceğinizi öğrenin. Hadi buna 13 saat yemeden durmayla başlayalım. Yani bu yemeği bıraktığınız andan itibaren 13 saat anlamına geliyor. Yani gece 9'da yemeği bırakırsanız o andan itibaren 13 saat sonra büyüme hormonu adı verilen bir şeyi salgılamaya başlayacaksınız ve bu büyüme hormonu yağ yakmanıza yardımcı olacak. Büyüme hormonu ayrıca yaşlanma sürecini yavaşlatır. Yaşlanma karşıtı bir tedavi veya yaşlanma karşıtı bir çözüm arıyorsanız 13 saat açlığı uygulayabileceğiniz günlük bir alışkanlık olarak görmeye başlayın. Tamam, şimdi 15 saate çıkarsanız bu aralıktaki çoğu insan 13 ila 15 saat arasında keton dediğimiz şeyi üretmeye başlayacaktır. Ketonlar karaciğerinizin artık şeker yakıcıdan yağ yakıcıya geçtiğinin bir işaretidir. Ketonlar inanılmazdır. Nöroprotektiftirler. Beyninize doğru yükselirler. Beyninizi iyileştirmeye başlarlar. Size daha iyi zihinsel berraklık sağlayacak enerji verirler. Açlığı bastırırlar. Yani oruç tutmaya yeni başladıysanız çoğu insanın keton almaya başladığı yer bu aralıktır. Eğer tek yaptığınız oruç tutma yaşam tarzı yaratmaksa bu her gün 13 ila 15 saat açlık demektir. Yemek yemezseniz vücudunuzda daha fazla yağ yakmaya ve iltihap seviyelerinizi düşürmeye başlarsınız. Buna aralıklı oruç diyoruz.
New England Journal of Medicine'ın bir araştırması hakkında harika bir video yaptım. 1500'den fazla hakemli dergiye baktım ve bu oruç tutma tarzının genel iyileşme için inanılmaz olduğunu, birçok farklı rahatsızlık için inanılmaz faydalı olduğunu buldum. O videoyu sizin için paylaşacağız. Hatta bu videoda her doktorun hastasına uyguladığı ilk tedavi yönteminin 13 ila 15 saat oruç tutmak olması gerektiğini söylediler. Bu yüzden hepinizin kendiniz için düzenli olarak 13 ila 15 saat oruç tutmaya nasıl başlayabileceğinizi bulmanızı istiyorum. Şimdi birçoğunuz şöyle düşünüyorsunuz. Peki orucu detoks için nasıl kullanırım? Bağırsak onarımı için nasıl kullanırım? Kök hücreler için nasıl kullanırım? Eğer bunun için istiyorsanız açlık saatlerinizi uzatmanız gerekecek. Yani 17 saatlik oruçta otofaji adı verilen şeyi uyarmaya başlayacaksınız. Bunları anahtarlar gibi düşünün. 17 saatte hücrelerinizin içindeki zekayı açan anahtara basacaksınız. Otofaji hücrelerinizi iyileşmeye ve detoks yapmaya zorlar. Doktor Yoshinori Ohsumi Nobel ödülünü aldı. 2015'te otofaji hücrelerde bir zeka olduğunu ve bu süre boyunca yiyecek olmadan hücrelerinizin kendilerini iyileştireceğini savunduğu için fizyoloji dalında Nobel Tıp Ödülünü kazandı. Detoks yapmak istiyorsanız, bir otoimmün rahatsızlığınız varsa vücudunuzda o zekanın aktive olmasını sağlayacak bir anahtarınız var. Daha fazla iyileşmeye mi ihtiyacınız var? O zaman 17 saate geçmenizi istiyorum. Anlaştık mı? İsterseniz bunu her gün yapabilirsiniz. Reseptörlerimizin çoğu bunu her gün yapar. Şimdi devam edelim. Ya daha fazla bağırsak onarımı istiyorsanız, ya daha fazla otofaji istiyorsanız, ya daha fazla kendi kendine iyileşmeye ihtiyacınız varsa, o zaman 24 saat açlığa geçmenizi istiyorum. Bir MIT Üniversitesi araştırması, 24 saatte bağırsak kök hücrelerinin bağırsaklarda yeniden kendilerini aktive ettiklerini gösterdi. Beni takip eden ve kandida paraziti olanlarınız, bu bağırsak bakterilerinin kilo kaybıyla nasıl ilişkili olduğunu görenleriniz, kimse bundan bahsetmiyor. Eğer ne hakkında konuştuğumu bilmiyorsanız, lütfen kilo vermenin anahtarı hakkında yaptığım videoyu izleyin. Bağlantısını buraya ekleyeceğiz. Sonrasında daha fazla 24 saatlik oruç tutmak isteyeceksiniz. Her otoimmün durumun temelinde bağırsakta bir disbiyoz, yani yararlı bakterilerin kaybı vardır. Bu durumda daha fazla 24 saatlik oruç tuttuğunuzdan emin olmalısınız. 24 saatlik oruçlarda kişisel olarak sevdiğim bir diğer şey de daha fazla GABA üretimi olacağıdır. Şimdi ketonları hatırlayalım. Açlığa devam ettikçe olan şey tipik olarak daha fazla ve daha fazla keton elde etmenizdir.
Ve ketonlar arttığında GABA üretimi de artar. GABA, beyninizi sakinleştiren nörotransmitterdir. Beyni rahatlatır. 24 saat oruç tutmaya başlarsanız, kaygınız varsa bunun azaldığını 24 saatin içinde sürekli olarak fark etmeye başlayacaksınız. Bundan dolayı birçok insan günde bir öğün yemek yiyor. Böylelikle vücut GABA üretimine geçer ve bu da beyninizi sakinleştirir. Bir sonraki konuya geçmeden önce size söylemek istediğim şey bunları anahtarlar gibi düşünmeniz. Yani 13 saat aç kalırsanız büyüme hormonu için anahtarı açarsınız. 15 saat aç kalırsanız genellikle ketonlar için anahtarı açarsınız. 17 saat aç kalırsanız önce otofaji için anahtarı açarsınız ve yemeğe başlayana kadar bu anahtarları kapatmazsınız. Yani ne kadar uzun aç kalırsanız, 24 saat oruç tutuyorsanız daha fazla otofaji, daha fazla büyüme hormonu, daha fazla keton üretirsiniz. Bu yüzden birçoğunuz devam etmeyi seçer. 17 ve 24 saat oruç tuttuğunuz bir hayat yaşıyorsanız bu harika. Hücresel onarıma daha fazla ihtiyacınız olduğunu biliyorsanız, detoks yapmanız gerektiğini biliyorsanız, kanseri önlemek istediğinizi biliyorsanız, bağırsak onarımına ihtiyacınız olduğunu biliyorsanız, kaygı, depresyon yaşadığınızı veya daha fazla da beyin iyileşmesine ihtiyacınız olduğunu biliyorsanız, mesela hafıza kaybı gibi, bu bölge sizin için. Yapmanızı istediğim açlık aralığı burası. Bu durumda 17 ila 24 saat oruç tutma alışkanlığı edinmenizi istiyorum. 24 saat oruç tutma alışkanlığınız var ve anahtarınızın bu anahtarları açmasını istiyorum. Şimdi 36 saatlik oruca gelelim. Kişisel olarak 36 saatlik orucu sevmemin ve bunu metabolik sıfırlamamıza eklememizin nedeni çok sayıda insanın oruç tutması ve kilo kaybıyla boğuşması, ancak ketozise yani vücudun enerji için glikoz yerine yağ yakımına girememesidir. Oruç tuttuğunuz süre uzadıkça vücudunuzun içindeki zekayı yıllardır depoladığı yakıtı bulmaya zorluyorsunuz. Vücudunuzda depolanmış yağ demek ekstra glikoz, ekstra insülin, ekstra toksinler demektir. Muhtemelen daha önce yağın hayatınızı kurtardığını söylediğimi duymuşsunuzdur. Yağlarınızın, kaslarınızın etrafında olması, organlarınızın etrafında olmasından daha iyidir. Ancak vücudunuzu organlarınız etrafındaki yağı bulmaya zorlamak için en az 36 saat yarı düzenli olarak oruç tutmanız gerekir ki vücut depolanmış glikoz ve insüline yönelmeye başlayabilsin. Birçok insan bu oruçlara alıştığında 48 saatlik oruca başlar. 48 saatlik oruçtan çok bahsetmedik. Reset. Akademide üyelerle bunun hakkında konuşuyoruz. Ancak 48 saatlik oruç aslında çok harika çünkü sadece diğer tüm bu anahtarları açmakla kalmıyorsunuz. Aynı zamanda güçlü enerji ve ketonlara da sahip oluyorsunuz. Büyüme hormonunuz var, GABA üretiminiz var, bağırsaklarınızı onarıyorsunuz. Depolanmış glikozun peşine düşüyorsunuz.
48 saat içindesiniz ve dopamin reseptör bölgelerini sıfırlamaya başlıyorsunuz. Bu yüzden unutmayın, yemeğe uzandığınızda ve sürekli yediğinizde dopamin beyninizde salgılanır ve tıpkı insülin direnci kazanabileceğiniz gibi dopamin direnci de kazanabilirsiniz. Bununla ilgili videolarım var. Eğer ihtiyaç duyduğunuzu düşünüyorsanız, mutluluk seviyeniz istediğiniz seviyede değilse, o zaman işte bu reseptör bölgelerini sıfırlamanızı sağlayacak harika oruçlar bunlar. Bu arada bunların hepsi bilime dayanıyor ve referansları aşağıya ekleyeceğim. Dopamin için bu reseptör bölgelerini gerçekten yeniden başlatmaya başladığınızı görebilirsiniz. Bazı durumlarda dopamin için yeni reseptör bölgeleri yaratırsınız ki bu harikadır. Bu da mutluluğunuzun artacağı anlamına gelir. 48 saatlik oruçta olan diğer şey, Krebs döngüsü adı verilen bir şeyden gelen antioksidan üretimini tetiklemenizdir. Yani düzenli olarak 48 saat açlık yaparsanız antioksidan üretiminizi artırarak yaşlanma sürecini yavaşlatmaya başlarsınız. Bu yüzden bu kısmı çok seviyorum. Hastalarıma 36 ve 48 saatlik orucu sevdiğimi söylüyorum. Yağ kaybı için seviyorum. Yaşlanma karşıtı olduğu için seviyorum. Hayattan yeterince keyif almıyorsanız ve bir mutluluk sıfırlamasına ihtiyacınız varsa 36 ila 48 saatlik oruçlar harikadır. Kendimizi bu şekilde dönüştürebiliriz. Orucun en anlamlısı 72 saatlik oruç veya 3 günlük oruçtur. Bunu kök hücre üretimi için özellikle bağışıklık sistemi hücreleri ve kas iskelet sistemi hücreleri için yaparız. Resetter topluluğumuzda insanların bu oruçları aşil tendon yaralanmalarını iyileştirmek için kullandığını gördük. Menisküs yırtığı olan, ameliyata giren ve kas iskelet yaralanmasını iyileştirmek isteyen insanlarda gördük. Bunu topluluğumuzdaki tüm bağışıklık sistemlerini yeniden başlatmak isteyen kanserli kişilerde gördük. Bu yüzden 70-72 saatlik orucu artık ne yapacağınızı bilemediğiniz bazı sağlık teşhislerinde düşünebileceğiniz eğilimindeyim. Vücudunuz iyileşmiyor veya korkutucu bir teşhisiniz var. O zaman bu oruçları düzenli olarak yapmak için kendinizi eğitmeye başlamalısınız. Geçen gün bir hastam geldi. Vücudunu eğittiğini ve tüm farklı oruçları yaptığını söyledi. 72 saatlik orucu sevdiğini ve bunu her hafta yapıp yapamayacağını sordu. Hastamın sahip olduğu oldukça ciddi bir kronik rahatsızlık üzerinde çalışıyoruz ve hastam kendi ritmini yakalamış. Bu durumda ben de kesinlikle her hafta 72 saat oruç yapabileceğini söyledim. Bunu düzenli olarak yapmaya başlayabilirsiniz çünkü iyileşmenin gerçekleştiği yer 72 saat oruç aralığıdır. Bu çizelgeye bağışıklık sistemini, kanseri koydum. Eğer yaşlanma karşıtı etkinizi en üst düzeye çıkarmak istiyorsanız, iyileşmeyi hızlandırmak istiyorsanız, işte burası sizin için doğru oruç aralığıdır. Bunlar anahtarlar gibidir. Şimdi geri dönelim. Bu videoyu kapatmadan önce bir şey daha söylememe izin verin.
13. saatte büyüme hormonunu başlatıyorsunuz. 15. saatte genellikle ketonları başlatıyorsunuz. Yani karaciğer artık şeker yakıcıdan yağ yakıcıya geçiyor. 17. saatte hücre içinde hücresel iyileşmeyi ve detoksu başlatıyorsunuz. 24. saatte bağırsakları onarmayı başlatıyorsunuz. Bu anahtar açılıyor ve daha fazla GABA üretiyorsunuz. 36. saatte içeri giriyorsunuz, tüm bunları buluyorsunuz, yağ yakıyorsunuz ve yıllar önce depoladığınız tüm toksinleri ve insülini buluyorsunuz. 48. saatte dopamin için reseptör bölgelerini sıfırlıyorsunuz ve yaşlanmayı yavaşlatıyorsunuz. Daha fazla antioksidan alıyorsunuz. Ve 72. saatte tüm bağışıklık sisteminizi yeniden başlatıyorsunuz ve kök hücreler üretmeye başlıyorsunuz. Peki otoimmün için hangi orucu yapmalıyım, tiroid için hangisini yapmalıyım diye sorduğunuzda, kendinize sormak istediğiniz şey hangi anahtarı açmaya çalıştığınızdır. Bu anahtarların vücudunuzun zekası içinde var olduğunu anladığınızda vücudunuzun ne kadar iyi iyileşeceğine hayran kalacaksınız. O yüzden lütfen bana geri bildirimde bulunun. Bu video size yardımcı oldu mu? Bu aldığımız çok yaygın bir soru. Sizlerden oruçlu bir yaşam tarzı oluşturmanızı istiyorum. Vücudunuzun zekasından yararlanmanızı istiyorum. Oruç faydaları tablomuzu almadıysanız sadece oruç faydaları tablosu yazın ve size gönderelim. Ekibimden biri tüm oruç bilgilerimi topladı ve inanılmaz bir rehber hazırladı. Nereden başlayacağınız ve az önce söylediğim her şeyin yazılı olarak nasıl yazılacağı konusunda oruç rehberi istiyorsanız sadece oruç rehberini yazın ve gönderin.